To the limit.
Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde altmış altıncı sayfadayız. Bugün ekok konusuyla ilgili son arkadaşlar sayfamızı işleyeceğiz. Yani aslında konu anlatımda değil de öğrendiklerimizle ilgili dört tane soru çözeceğiz. Bunların arasında çıkmış sorular da var arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Ahmet Usta yukarıda boyutları on iki santim, on santim ve on altı santim olan eşkenar dörtgen şekilleriyle duvarları süsleyecektir diyor. Bakın birimlere de dikkat edelim. Bak burada birimler arkadaşlar ne? Santim. Tamam. Şuraya kadar hallettik. Boyutları aynı olan şekilleri birbiriyle teğet ve doğrusal olarak yerleştiriliyor. Bakın teğet yani değiyor yani birbirlerine ve arkadaşlar doğrusal yani düz bir şekilde yerleştiriliyor demek istiyor. Bu süslemeler tamamlandığında alttan ve üstten sırasıyla üçer santim, ikişer santim ve beşer santim boşluklar kaldığı fark ediliyor. Şekilde de var. Bakın üç santim aşağıdan yukarıdan, burada ikişer santim ve beşer santim hem aşağıdan hem de yukarıdan arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım. Bak buradaki duvarın boyuna ne diyelim biz? Duvarın boyuna A diyelim. Bak bu duvarların yükseklikleri de eşit olup diyor arkadaşlar. Bak bu önemli bir bilgi. Hepsinin boyutu A. Yani bak buradaki şu sarılardan arkadaşlar kaç tane olsun? Diyelim ki ya, e, bunların arkadaşlar bunların boyutları daha doğrusu şöyle. Her birinin boyutu kaç? Bak şurada görüyor musun? on iki santim. Bir tanesi on iki santim, bir tanesi on iki santim. Böyle bu şekilde gidiyor on iki santim. Peki bu on ikilerden kaç tane var? Bilmiyorum. Diyelim ki arkadaşlar x tane olsun. Dolayısıyla şuradan şuraya kadar olan mesafe on iki x olmaz mı? Bak bu A'nın uzunluğu on iki x olacak. Ama bir de yukarıda altta ve üstte e, üçer santimden altı santim artmıyor mu? Dolayısıyla bakın bu şekilde yapabilirim. Devam edelim. Bak aynı şekilde kırmızıların boyutu ne arkadaşlar? Bir tanesi on santim. on santim böyle bu şekilde nokta nokta geliyor. Peki bu onlardan kaç tane var? Diyelim ki arkadaşlar y tane olsun. O zaman bak şuradan şuraya kadar olan mesafe ne olacak? on y olmuş olacak. Hem alttan hem de üstten arkadaşlar ikişer santim artıyordu. iki artı ikiden de ne kadar olacak? dört santim, e, dört olmuş olacak. Peki ben şu anda yine şu duvarın boyunu bulmadım mı? Bunların hepsi birbirine eşit değil mi arkadaşlar? Sonuçta iki durumda da duvarın boyunu buldum. Şimdi arkadaşlar sonuncusuna bakalım. Bak bu on altı, on altı bu şekilde gidiyor. on altı. Buradan buraya kadar olan mesafe. Bundan kaç tane olsun? Diyelim ki z tane olsun. Dolayısıyla on altı çarpı z e, olmuş olacak yüksekliği değil mi? Hem alttan hem de üstten beşer santim, yani beş artı beşten de on santim olmuş olacak. E bu da duvarın yüksekliği değil mi? E, o zaman arkadaşlar hepsi bunların birbirine eşit olmuş oldu.
Bak bunlardan e, örnekler yapmıştık. Her tarafı kat sayısı büyük olandan başlıyordum, değil mi? on altı. Şimdi ona ben kaç eklersem on altının katı olur? altı eklersem. O zaman her birine ekleyecektim. Hepsine altı ekleyecektim. Hepsine altı ekliyorum. Tamam. O zaman bak burası a artı altı oldu. Burası on iki x artı on iki oldu. Burası on y artı on oldu. Burası da on altı z artı on altı oldu. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, a artı altı eşittir on iki ortak parantezine alabilirim. Dolayısıyla x artı bir kalacak. Eşittir. on ortak parantezine alırsam y artı bir kalacak arkadaşlar. Buradan da on altı ortak parantezine alacak olursam z artı bir gelmiş olacak. Dolayısıyla burası on iki, onun ve on altının ortak katları olmuş oldu. Peki olmasaydı, bu sağlamasaydı ne yapacaktım? O zaman şu altının üstüne bir daha ne ekleyecektim? on altı ekleyecektim. Niye? Bak bunu şöyle okuyabiliriz değil mi biz aynı zamanda? A sayısının on iki ile bölümünden kalan altı. İşte on ile bölümünden kalan dört, on altı ile bölümünden kalan on. Şimdi on altı ile bölümünden kalan on gibi düşünüyoruz ya. Dolayısıyla bak ben burada altıyı ekledim. Olmasaydı eğer, olmasaydı ne yapacaktım? Hep üstüne altının üstüne on altı ekli ekli gidecektim. Tamam mı arkadaşlar? Evet, ama sağlattık yani, o yüzden gerek kalmadı. E dolayısıyla bu A artı altı dediğim hem on ikinin hem onun hem de on altının ortak katı olacak. E bu aynı zamanda arkadaşlar ekok demek değil mi? E dolayısıyla on iki, on ve on altının en küçük ortak katını alalım. Yani bunları payda eşitlesek en küçük kaçta eşitlerdik? Şimdi arkadaşlar bakın şu on altı ve on ikinin e, ikisi de dörde bölündüğü için dörtten başlayalım. Şart değil, ikiden de başlayabilirsin ama daha yüksek bir sayı bulabiliyorsan daha e, mantıklı olacaktır. dört olacak. Bunu da dörde bölersem üç. on dörde bölünmediği için aynen yazdım. Bak iki tane, ikisi ikiye bölünüyor. Dolayısıyla ikiye böldüm. iki, beş, üç ikiye bölünmediği için aynen yazdım. ikiye bölünüyor bir, bölünmüyor beş, bölünmüyor üç. üçe böldüm bir, bölünmüyor beş. Burası zaten birdi. beşe böldüm. Burası da bir oldu. bire ulaştık. O zaman ne yapacağız? Buradaki sayıların hepsini çarpacağız. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı ile üçü çarparım kırk sekiz. kırk sekizde de beşi çarptığımız takdirde ne olacak arkadaşlar? iki yüz kırk olacak. Yani buradan a artı altı dediğimiz iki yüz kırk olacak. Ya hocam katları o, o, olmaz mı? Olur. Niye olmaz? Katları da olabilir arkadaşlar. Ee, bunu nereye göre ayarlayacağız? Soru bizden ne istiyorsa ona göre ayarlamaya çalışacağız. Bakalım ne istiyormuş? Duvarların yükseklikleri eşit olup dört metreden fazla olduğuna göre. Ha, bak burada birim olarak santimdi. Buralarda arkadaşlar dört metre diyor. O zaman birimleri eşitlemek açısından dört metre kaç santim olacaktır arkadaşlar? dört yüz santim olacaktır. Değil mi? dört yüz santimden yüksek olacak. Bak ben şimdi burada K'ya bir almış olsam, bir almış olsam. E ne olacak? iki yüz kırk ile biri çarparsam iki yüz kırk. Dolayısıyla iki yüz kırk santim olmuş olacak. E dört yüzden büyük diyor ya, o zaman bir alamam. K'yı iki alırsam, iki yüz kırk ile ikiyi çarparsam bak ne olacak? dört yüz seksen olacak burası.
Dolayısıyla A artı altı eşittir dört yüz seksen. A da buradan ne olacak arkadaşlar? dört yüz yetmiş dört olmuş olacak. Bak gerçekten de dört yüzden büyük olmuş oldu. dört yüzden büyük en küçük sayı demek ki e, neymiş arkadaşlar? dört yüz yetmiş dörtmüş. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Bak bunlar hepsi güzel. Bugünkü çözeceklerimin hepsi güzel arkadaşlar. Şimdi bir çıkmış soru var. L Y S. Önceden L Y S'ydi. Şimdiki yeni adı arkadaşlar biliyorsunuz A Y T oldu. Tamam. Okuyalım. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. A ve B'nin ekokları neymiş? Bir asal sayıya eşitmiş. Bir asal sayıya eşitmiş. Şöyle ekok A virgül B eşittir neymiş? Asal sayıymış arkadaşlar. Tamam. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Her zaman diyorsa arkadaşlar bir iki kere düşünmek lazım. Şimdi arkadaşlar asal sayı olmayacak mı? Evet. E, asal sayının bölenleri arkadaşlar bir ve kendisi değil mi? bir ve kendisi. Değil mi? E, dolayısıyla bir tane arkadaşlar ne olması lazım? Bir çarpanı olması lazım. O zaman ya A bir olacak, B başka sayı olacak arkadaşlar. Ya da B bir olacak, A başka sayı olacak. Anlaştık mı? Dolayısıyla e, bir A bir olsun. B dediğimizde arkadaşlar X olsun. Şimdi bakacağım. Buna göre diyor A ve B aralarında asal sayılardır diyor. Evet, bu kesinlikle doğrudur. Sebebi ne? E, bir ile bütün sayılar aralarında asal değil mi? Evet. Dolayısıyla birinci öncül her zaman doğru olacak. ikiye bakalım. A artı B toplamı bir tek sayıdır. Ya A ile B'yi toplayınca bak bir burada tek sayı değil mi? E, B herhangi bir sayı aldık. X değil mi? Ya B'yi ben tek de alsam tek de alabilirim, çift de alabilirim. B ile ilgili herhangi bir sıkıntımız yok değil mi? Dolayısıyla B'yi tek alırsam, bak tek alırsam sonuç çift çıkar. Bu zaten tekti. Yani B'yi çift alırsam çiftle tekin toplamı arkadaşlar tek olacak. Bak bir çift oluyor, bir tek oluyor. Dolayısıyla her zaman bir doğruluğu olmuyor arkadaşlar ikinci öncül. Tamam. üçe bakalım. A çarpı B çarpımı bir tek sayıdır. E bu da benzer şekilde A zaten tek bir. E ben B'yi de tek alırsam ikisinin çarpımı tek olacak. A, e, bir zaten tek. Ben B'yi çift alırsam tekle çiftin çarpımı çift. Dolayısıyla burada da ya tek oldu ya çift oldu. Bunun da bir kesinliği yok arkadaşlar. Buna göre bakın doğru cevabımız A şıkkı. Bence güzel. on dokuzuncu örneğimizi inceleyelim. Boyutları altı santim, on iki santim ve on beş santim olan eş kitaplar yan yana ve üst üste olacak şekilde en az hacme sahip küp şeklinde kolilere hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyor. Bakın birimler arkadaşlar santim. Tamam. Şimdi ne yapacakmışım ben? Bu kitapları hiç boşluk kalmayacak şekilde bu küpün içerisine yerleştireceğim. İçine yerleştirmek demek ne demek arkadaşlar? Aslında hacmi hesapla demek değil mi? Evet. Çünkü arkadaşlar bakın şu kısım altı, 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 altı hep kitapları altı, altı yerleştireceğiz. Bak şöyle. Şimdi bir kitabı şuraya koydum diyelim. Bak şu kısım şuradan şuraya kadar altı olsun. Bak buraya bu, bu kısım altı, bu kısım altı. Sadece şu şuradaki kısımdan bahsediyorum. Tamam. Buralar hep böyle arkadaşlar altı, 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 altı gidecek. Şimdi şu kısımdan bahsedelim. Bak şu kısımdan.
E buralarda arkadaşlar şurası on iki, on iki, on iki, on iki gitmeyecek mi? Kitapları yerleştirecek. E yükseklik olarak da hep on beş, on beş, on beş, on beş gitmeyecek mi? Evet. Kaç tane on beş var bilmiyorum. Kaç tane on iki var bilmiyorum. Kaç tane altı var bilmiyorum. Ama bildiğimiz e, şu var ki küpün bütün ayrıtları birbirine eşit olacak. O zaman arkadaşlar hem altının hem on ikinin hem de on beşin ne, yap-, ne yapmam lazım? En küçük ortak katını almam lazım. Sebebi ne? Çünkü en az hacme sahip küp diyoruz ya. O yüzden arkadaşlar en küçüğünü almamız lazım. E, üçü de üçe bölündüğünden dolayı üç ile başladım. iki, üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Bak ikisi ikiye bölünüyor. bir, bu iki bölünmediği için aynen yazdım. ikiye böldüm bir, e, bölünmediği için de yazdım aynen. beşe bölersem bir gelecek. Bunların hepsinin çarpımı bize ne olacak? Ekoku verecek arkadaşlar. üç kere iki altı, altı kere iki on iki, on iki ile beş çarparsam ne olacak? altmış olacak. Peki bu bize ne anlatıyor? Bir küpün bir kenarının altmış santim olduğunu anlatıyor arkadaşlar. altmış santim olduğunu anlatıyor. Şimdi anlaştık. Şimdi bak şuradaki bant şurası. Bak şu kısım altmış santim değil mi? Evet. Bak şu kısımda altmış değil mi? Evet. Çünkü küpün bütün ayrıtları eşit değil mi? Evet. E şu alt tarafında var. Bir de şu yan tarafta var. Değil mi? Kaç tur dolandım? dört tane tur dolandım. E dört tur arkadaşlar her biri altmış. O zaman ne kadar dolandım? iki yüz kırk santim dolandım. E şimdi aynı şekilde şu şuradaki tur içinde geçerli değil mi? E burada da dört tane olmuş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla iki yüz kırk santim de buradan gelecek. Yani dört yüz seksen, e, seksen santim olacak. Ben şu anda kaç kutuyu, e, hallettim bu şekilde arkadaşlar? Bantladım. Bir kutu. Yani bir kutu dört yüz seksen santim. E bizim elimizde arkadaşlar yirmi dört metre de yok mu? Metreyi ne yapayım? Birimleri eşitlemek açısından santime çevireyim. İki tane sıfır atacağım. Yani ne olacak? iki bin dört yüz santim. iki bin dört yüz santim için acaba kaç tane kutu gerekir? Tamam. Bakalım. Ee, şunun kaç katı? beş katı. O zaman birinde ne olması lazım? beş katı olması lazım. E birin beş katı da beş olacak. Dolayısıyla ne, ne kadar olacak arkadaşlar? beş kutumuz olmuş olacak. beş kutu. Tamam. Peki bizden ne istiyor şimdi? Toplam kaç kitabın kolilere yerleştirildiğini bulunuz. E şimdi ben bir tane koliye, bir tane koliye kaç kitap yerleştirebilirim acaba? Bak şimdi küpün hacmini, e, küpün bir kenarını altmış bulduk ya. Küpün hacmini arkadaşlar altmış çarpı altmış çarpı altmış diye bulmam mı? E, e dolayısıyla bakın şu acaba altı çarpı on iki çarpı on beş santim ayrıtları bu olan altı, on iki ve on beş santim olan kitaplardan acaba kaç tane, kaç tane gerekir arkadaşlar? Sadeleştirmelerimizi yapalım. X tane gereksin. Tamam. Şimdi, e, şöyle altıya bölerim on, altıya bölerim bir.
on ikiye bölerim bir, on ikiye bölerim beş, on beşe bölerim bir, on beşe bölerim dört. beş kere dört yirmi, yirmi ile de onu çarparsam x ne olacak arkadaşlar? X iki yüz olacak. Değil mi? Ben ne için hesapladım şu anda? Bir kutu için. Bir kutu için arkadaşlar. Bir kutuya iki yüz kitap sığıyormuş demek ki. E bizim bir tane kutumuz yok ki. beş tane kutumuz var. Dolayısıyla beş çarpı iki yüzden ne olacak arkadaşlar? bin tane kitap yerleştirilecek. Tamam. bin kitap. Doğru cevabımız bakın bin olmuş olacak. Güzel değil mi? Vallahi bence hepsi güzel. Geldik bugünkü son sorumuza. Hemen okuyalım. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. Ee, M ile N'nin E B O P'ları ile ekoklarının toplamı iki yüz seksen dokuzmuş. M ile N'nin toplamı iki yüz seksen dokuz değilmiş arkadaşlar. Olduğu biliniyor. Buna göre M artı N toplamı kaçtır? Şöyle şuraya M diyelim. Şuraya da N diyelim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bunları inceleyelim. Şimdi ben M ile N'nin E B O P'unu bilmiyorum ya. E, o zaman ne olsun? A olsun. Bak şöyle yazalım. E B O B M virgül N eşittir A olsun. Peki iki sayının E B O B'u A ise o zaman bu A çarpanı ikisinde de olmak zorunda. Değil mi? E sadece A çarpanı mı olacak? Yok, başka çarpanlar da olabilir. Bununkine X diyelim. Bunda da Y çarpanı olsun. Ama bir şartımız vardı. Neydi? X ile Y aralarında aralarında ne olmalı arkadaşlar? Asal olmalı. Değil mi? Asal olmalı. Anlaştık. Şimdi e, ekokları ne olur peki? M ile N'nin ekoklarına bakıyorum. Önce ne yapıyordum arkadaşlar? Ekoklarını alırken önce E B O P'larına bakıyordum. Değil mi? Şöyle ekok M virgül N e, ne yapıyordum? Önce E B O P'larını alıyorum. O da A'ydı. Sonra diğer çarpanlarını yanına çarpan olarak ekliyordum. X çarpı Y diyordum. Değil mi? Ekokları da bu. E şimdi o zaman bak şurada ne yapalım? E B O P'larını ne bulduk? A dedik. Artı e, ekoklarına da bak şunu yazdık. A çarpı X çarpı Y eşittir. Toplamları ne olacak? iki yüz seksen dokuz olacak. Bak her ikisinde de A e, çarpanı olduğundan dolayı A ortak parantezine alıyorum. Bak bunun katsayısı zaten bir. Burada bir kaldı. bir artı X çarpı Y olacak. Eşittir iki yüz seksen dokuz. Şimdi iki yüz seksen dokuz arkadaşlar karesel bir sayı. Yani bu bir olursa bütün çarpanlarına yazalım. Bu ne olacak? iki yüz seksen dokuz olacak. Bu on yedi olursa on yedi ile on yedi çarpım biliyorsunuz. Bir de bu iki yüz seksen dokuz olursa bu da ne olacak arkadaşlar? bir olmuş olacak. Şimdi bakalım şu sondan başlayarak bir gidelim. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Acaba A iki yüz seksen dokuz olur mu? Ya bu, bak burası iki yüz seksen dokuz olsa O zaman şu kısım bir oluyor ya. Tamam, bir zaten burada var. Dolayısıyla x çarpı y'nin, bak bir artı x çarpı y'nin ne olması lazım? bir olması lazım. Bunlar birbirini götürürse x çarpı y sıfır olmalı. O zaman bu ne anlama geliyor? X ve y'den en az bir tanesi, en az bir tanesi, iki de sıfır, ikisi de sıfır olabilir de en az bir tanesi sıfır olacağı anlamına gelir. Fakat burada ne diyordu arkadaşlar? M ve N pozitif tam sayılar diyor. Bak ben x ve y'den bir tanesini sıfır alırsam ya şu m sıfır çıkar ya da bu sıfır çıkar. Dolayısıyla ikisi de pozitif olmayacaktır. Yani o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bu durum söz konusu olamaz. Ama ben bütün alternatifleri başlangıçta yazdım. Şimdi on yedi olsa, bak on yedi olsa şöyle, yani A on yedi olsa bir artı bir artı x çarpı y eşittir. E, o da on yedi olmuş oluyor. Dolayısıyla x çarpı y eşittir. Bunu karşı tarafa atarsam on altı gelecek. X ile Y aralarında asal olacak ya arkadaşlar. Tamam. O zaman ne yapacağım? bir dersem on altı diyeceğim. iki dersem sekiz diyeceğim. dört dersem dört diyeceğim. Sonra sekiz dersem iki diyeceğim. bir dersem de on altı diyeceğim. Ya X ile Y aralarında asal olacak ya. Bak şu olma şansı yok. bir ile zaten bütün sayılar aralarında asal. Şimdi ikisi de dört olmaz. Çünkü o zaman da aralarında asal olmayacaktır. Değil mi? Çünkü ikisi de dörde bölünüyor. Bak ikisi de ikiye bölünüyor. Aralarında asal olmaz. bir ile bütün sayılar aralarında asaldı. Yani ben x'e mesela bir desem a çarpı birden ne olacak arkadaşlar? Hatta a'yı da burada zaten on yedi olarak almış olduk ya. Tamam. Bunu on yedi aldık. E, x'i de bir aldım ben. Tamam. Bu a'yı on yedi aldık. Y'yi de on altı almış olduk. E şimdi arkadaşlar bak on yedi ile biri çarparsam on yedi. on yedi ile on altıyı çarptığım takdirde iki yüz yetmiş iki yapar. Bak ben ikisini topladığım zaman ne oluyor? iki yüz seksen dokuz oluyor. Ama burada bana ne demişti? iki yüz seksen dokuz olmayacak diyordu E B O B'ları da ekoklarının toplamı. Dolayısıyla bak bu durumu da ne yaptık? Çizmiş olduk. Ben bütün alternatifleri göstermek için arkadaşlar bu şekilde yaptım. Şimdi A bir olsa, şimdi şunları siliyorum. Şunları silelim bir. Evet. A bir olursa o zaman da ne olacak arkadaşlar? Şu ihtimalleri de silelim. Tamam. A bir olduğu durumda bir artı x çarpı y, bir artı x çarpı y kaç kalıyor? iki yüz seksen dokuz kalıyor. Buradan biri sağ tarafa attım. X çarpı y eşittir iki yüz seksen sekiz oldu. Şimdi bunların çarpanlarını arkadaşlar yazacak olursak, bak buna bir desem bu iki yüz seksen sekiz olacak. Bu değerleri yine buraya yazdığım zaman yine toplamları iki yüz seksen dokuz olur arkadaşlar. Ben onun olmasını istemiyorum. Şimdi iki desem ne olacak? yüz kırk dört olmuş olacak. Değil mi? E, efendim üç desem, üç desem şimdi üçe bölünür mü?
iki yüz seksen sekiz üçe bölünür. Değil mi? E, dokuz kere yirmi yedi, on sekiz, doksan altı. üç ile doksan altının çarpımı. E arkadaşlar bak bu aralarında asal olmaz x ile y. Değil mi? ikiye bölünür. Bu da ikisi de üçe bölünür. Olmaz. Buna dört desem buna yetmiş iki kalacak. İkisi de aralarında asal değil. Değil mi? beşe zaten bölünmez. E, altı desem altı desem buraya da ne kalacak? kırk sekiz kalacak arkadaşlar. Bunların ikisi aralarında asal değil. Buna dokuz desem buna da otuz iki kalmış olacak. Bak dokuz ile otuz iki aralarında asaldır arkadaşlar. Dolayısıyla bunu alabilirim. Bizden M artı N'yi istiyordu. Bak M dediğim A çarpı X değil mi? A'yı zaten bir olarak bulduk. X'i de burada dokuz aldık. Tamam. Artı A'yı zaten bir olarak bulduk. Y de burada ne geliyor? otuz iki geliyor. Tamam. bir ile dokuzu toplarsam dokuz. bir ile otuz ikiyi toplarsam otuz iki. İkisinin toplamı da kırk bir yapmış oldu arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız A şıkkı. Bak süper olmuş. Bence hiç kolay değil yani. Hiç kolay değil. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, bol bol ders çalışmayı unutmayın diyelim.